Şimdi bir tane daha Lagrange sorusu çözelim arkadaşlar. Kitabınızdaki örneği e, çözeyim diyorum. Şurada kitapta ne vermişim mesela örnek olarak? U eşittir. Fayda fonksiyonu U eşittir dört çarpı, çarpıya yazmaya gerek yok. Of, çok kötü oldu. dört Q bir üzeri sıfır nokta iki, Q iki üzeri sıfır nokta sekiz olarak verilmiş fayda fonksiyonu. Bu fayda fonksiyonu nasıl bir fayda fonksiyonu gençler?
Hocam üstleri bir ettiği için.
Cobb Douglas.
Evet.
Cobb-Douglas çok güzel Beyza. Ee, diğer arkadaş kimdi onu duyamadım ama Cobb-Douglas e, fonksiyonu oluyor. Üstleri bir ettiği için. Tamam mı? Şimdi e, diğer bilgiler P bir eşittir sekiz demişim. P bir eşittir sekiz demişim. P iki eşittir iki demişim. Tamam mı? Ee, P bir eşittir sekiz, P iki eşittir iki, e, I eşittir seksen demişim. I eşittir seksen ise Q bir star kaçtır? Q iki star kaçtır? Onu soruyor soruda. Tamam mı? Q bir star ve Q iki star'ı nasıl bulacağız? Lagrange'la bulalım arkadaşlar. Önce bizim problemimiz neydi? Maximize X, Q bir, Q iki'yi seçeceğiz. Q bir, Q iki star, star. dört Q bir üzeri sıfır nokta iki, Q iki üzeri sıfır nokta sekiz subject to seksen eşittir sekiz Q bir artı iki Q iki. Tamam mı? Lagrange fonksiyonumuz dolayısıyla dört Q bir üzeri sıfır nokta iki, Q iki üzeri sıfır nokta sekiz artı lambda seksen eksi sekiz Q bir eksi iki Q iki olarak yazdım. Tamam mı? Sonra first order condition'ları alıyorum. Bu bir, bu iki idi. üç. First order condition'da birinci durumda ne yaptım? Q bire göre türevi alıyorum. Sıfıra eşitliyorum. Burada Q bire göre türevi almayı geçen haftaki dersimizde göstermiştim. Nasıl türev almıştık? Türevi aldığımızda sonuç ne çıkmıştı? sıfır nokta iki bölü Q bir çarpı U olmuştu. Şuranın türevi. Tamam mı? Şuradan ne geldi? Eksi sekiz lambda geldi. Sıfıra eşit. B'de Q ikiye göre türev alacağım. Q ikiye göre türevi alıp sıfıra eşitlediğimde bu sefer de sıfır nokta sekiz bölü Q iki çarpı U eksi iki lambda eşittir sıfır olacak.
Buradan bir denklem çıkaracağım kendime. Yine alt alta böleyim. sıfır nokta iki U bölü Q bir bölü sıfır nokta sekiz U bölü Q iki eşittir sekiz lambda bölü iki lambda oldu mu? Takipte misiniz? Şu üstü, üstteki denklemi alttaki denkleme böldüm. Şunları karşıya attıktan sonra. Tamam mı? Ne oldu? Şunları ters çevirip çarpalım. sıfır nokta iki U bölü Q bir çarpı Q iki bölü sıfır nokta sekiz U eşittir dört çıktı mı? Karşıdan çıktı. U'lar gitti. Gitmesi gerekiyordu zaten. Eğer gitmediyse U'lar bir yerde hata yapmışsın da demektir. Tamam mı? Şu sıfır nokta iki ile sıfır nokta sekiz de sadeleşti. dört bir oldu. Değil mi? Takipte miyiz? Takipteyiz. Dolayısıyla Q iki bölü dört Q bir eşittir dört oldu. Burada hemen heyecan yapıp da dörtleri de götürüvermeyin birbiriyle. Paydada mı payda, payda mı paydada mı dikkat edin. Dörtler götürmüyor çünkü. Q iki eşittir on altı Q bir çıktı. Şimdi üçüncü denklemde bunu yerine yazacağım. seksen eşittir sekiz Q bir artı iki Q iki idi bütçe kısıtında. Götürdüm Q iki yerine on altı Q biri yazacağım burada. Şunu getirip şurada Q iki yerine yazdım. seksen eşittir sekiz Q bir artı on altı kere iki kaç etti? otuz iki Q bir etti. Buradan kırk Q bir eşittir seksen oldu. Buradan Q bir star kaç çıktı? iki çıktı. Q bir star iki olduğu için Q iki star da on altı Q bire eşit olduğundan o da otuz iki çıkmış oldu. Okey? İşte bu arkadaşımız bu fayda fonksiyonuna sahipken ve bu bütçe kısıtına sahipken Q birden iki birim, Q ikiden otuz iki birim tüketerekten en yüksek faydayı elde ediyor. Peki bu fayda ne kadardır diye sorsam ben size, tamam mı? Yani optimal kararını verdiği noktadaki toplam faydası ne kadardır diye sorsam onu nasıl bulacağız? U eşittir dört Q bir üzeri sıfır nokta iki çarpı Q iki üzeri sıfır nokta sekiz dedik ya. Burada getirelim Q bir ve Q iki değerlerini bunun içine yazıyoruz. Tamam mı? Yazdık. dört çarpı iki üzeri sıfır nokta iki çarpı otuz iki üzeri sıfır nokta sekiz oldu mu? Oldu mu? Oldu. Bu da neye eşit? dördü iki cinsinden yazalım arkadaşlar. iki üzeri iki oldu. Çarpı iki üzeri sıfır nokta iki var yine. otuz iki de ne? iki üzeri beş. Değil mi? iki üzeri beşin sıfır nokta sekizinci kuvveti. Doğru mu?
Doğru. iki üzeri iki ile iki üzeri sıfır nokta ikinin çarpımından ne çıkar karşımıza arkadaşlar? iki üzeri iki nokta iki çıkar, değil mi? Üstel fonksiyonlarda üstleri, üstlerin işlemlerini nasıl yapmayı unuttuysanız ortaokul matematiğinizden lütfen onu bir hatırlayın. Tamam mı? Burası ne olacak? iki üzeri beşin sıfır nokta sekizinci kuvveti kaç olacak arkadaşlar? iki üzeri kaç olur?
beş çarpı sıfır virgül sekiz.
Çok güzel Sungur. Beyza uydurma. Sen git bir üstel fonksiyonlara bak gel. iki üzeri dört olur. Ne yapıyorduk? beş ile sıfır nokta sekizi çarpıyorduk. iki üzeri iki çarpı iki üzeri dört. Bu da ne oldu? iki üzeri altı nokta iki etmiş oldu sonucumuz. Elde edeceği toplam fayda iki üzeri altı nokta iki oldu. Okey? Peki bu adamın bu noktada Q bir, Q bir eşittir iki, Q iki eşittir otuz iki tüketim noktasında, yani onu şöyle çizersek mesela şurası Q bir, şurası Q iki iken bütçesi şöyleymiş bu adamın. Ee, işte farksızlık eğrisi de buradan geçmiş. Şu kadar tüketmiş. Q ikiden otuz iki tane tüketmiş. Q birden de iki tane tüketmiş. Şurada A noktasında duruyormuş. Tamam mı? Bu A noktasındayken, bu A noktasındayken ben size sorsam ki misal, misal atıyorum yani e, soru türetmeye çalışıyorum. Size soru çeşidi göstermeye çalışıyorum. Sorabileceğim soru çeşitlerini. Birinci soru çeşidi ne olabilir? Hani sadece Lagrange'ı sormakla iş bitmiyor. Sadece optimal kararını bul demekle iş bitmiyor. Bulduk. Tamam, güzel, iyi bir şey yaptık. Ama başka şeyler de bunun yanında türetilebiliyor. Yani ne dedim? Toplam optimal kararın olduğu bir kararda toplam elde edilen fayda ne kadardır diye sorarsam bu sefer U fonksiyonunda bunları yerine koyuyorsun, çözüyorsun. iki üzeri altmış, iki üzeri altı nokta iki buluyorsun. Tamam mı? Misal ben sana bu optimal kararın olduğu A noktasındaki marjinal ikame oranını sorabilirim. Değil mi? Bu noktadaki marjinal ikame oranını da yani illaki ezberci bir mantıkla optimal kararın verildiği noktadaki X ile Y arasındaki marjinal ikame oranını bul bakalım aslanım der miyim? Demem büyük ihtimal. Ne derim? Marjinal ikame oranının anlamını içerecek şekilde bir soru sorabilirim. Diyebilirim ki misal e, optimal kararın verildiği bir noktada bu arkadaş Q birden bir birim daha fazla tüketmek istese ne kadar Q ikiden vazgeçmek isteyecektir diye bir soru sorsam neyi sormuş olurum?
Marjinal ikame oranını sormuş olurum. Yani Q birden bir birim daha fazla. Şimdi size bir soru. Q birden bir birim daha fazla tüketmek istese ne kadar Q ikiden vazgeçmek isteyecektir? Vazgeçmeye razı olacaktır dediğimde marjinal ikame oranını soruyorsam Q birden bir birim daha fazla tüketmek istediğinde ne kadar Q ikiden vazgeçmek zorunda kalacaktır diye sorsam neyi sormuş olurum?
Marjinal teknik.
Teknik. Teknik.
Çok güzel Deniz. Vallahi Deniz sen bir ara müzik dinliyordun derste ama e, beridir dersi dinlemeye başladın.
Hocam. <laughs>
Demek ki bazen ters e, böyle e, yakalanma psikolojisi de işe yarıyor olsa gerek.
Evet.
E,
Güzel bir reaksiyon oldu hocam benim için.
<laughs> güzel oldu, güzel oldu bence de. İyi, güzel yakaladın. Marjinal teknik ikame oranı olmuş oluyor o zaman. Ben sana mesela bunlardan herhangi birisini bu şekilde sorabilirim. Varsayalım ki ne dedim? Ee, bir birim fazla Q bir tüketmek için, yani Q biri ikiden üçe çıkartmak için Q ikiyi kaça düşürmesi lazım? Kaça düşürmeye razı olacak? Kaça düşürmesi lazım dersen marjinal teknik, teknik ikame oranı olur. Çünkü zorunluluk olur o. Bütçeye göre zorunluluk olur. Kaça düşürmek isteyecektir dersem o fayda fonksiyonuna göre değerlendirilecek olur. Marjinal ikame oranı olmuş olur. Şimdi bir birim daha fazla tüketmek isterse bir, e, biz bu Q biri bu durumda marjinal ikame oranını soruyorum size. Değil mi? Q bir, Q iki. Marjinal ikame oranı neye eşit olacak? M U Q bir bölü M U Q iki olacak. Değil mi? M U Q biri buluyorum şuradan. Buldum mu daha önce M U Q biri? Buldum. Şuradaydı. Şurada U'nun Q'ya göre türevini almıştım. Bir daha amelelik yapıp da M U Q biri bulacağım diye uğraşma. Tamam mı? Önceki işlemlerinde var. M U Q iki nerede var? Bu da burada var. Tamam mı? Bunları birbirine oranladığımızda o oranı da zaten nerede yaptık? Şurada yaptık. Bunun da ameleliğini yapma. Hani ben size bak bunları gösteriyorum ki otuz beş dakikalık bir sınavınızda o süreyi nasıl yetiştireceğinizi de öğrenin diye. Çünkü öğrenci bunların burada saklı olduğunu görmüyor. Gidiyor baştan bir daha. Yaz Allah yaz, yaz Allah yaz. E bitmez öyle o soru. Ondan sonra hocam yetiştiremedim sınavı. Yetiştiremezsin tabii. Bu oran burada görüldü. Gördüğünüz gibi şurada da sadeleştirdim, buldum. Ne buldum? Q iki bölü dört Q bir buldum. Q iki bölü dört Q bir. Şu noktada A noktasında neye eşitti zaten? dörde eşitti. Ben sana şurayı sordum yani. Anlatabildim mi?
Q iki kaçtı? otuz iki idi. Şurada buldum. Q bir de iki idi. otuz iki bölü sekiz dört ediyor. Zaten bunun dörde eşit olduğunu da burada yazmıştım. Okey? Hani zeki olan bir öğrenci Lagrange'ın içerisindeki birçok şeyi anlayabilmesi lazım, görebilmesi lazım. Ben senin, e, ben sana sanki farklı bir soruymuş gibi Lagrange'ın içerisinden bir soru daha sorarım. Sen ona bir on dakika daha ayırmak zorunda kalırsın ama zekiysen on saniye içerisinde gider dördü yazarsın. Okey? Anlatabildim mi?